Aha. Allah kahretsin içeride. Oğlum manyak mısın? Aa! Ya daha çadıra girecektik. Mustafa üflüyor üflüyor söndür lan. Ya Mehmet fark etti, sen fark etmedin. Gözünüzü biraz ayık ol Mustafa ya. Ya Mustafa seni erkenden çadıra götürürler, ben sana söyleyeyim mi Mustafa Şko?
Yetişin! Yangın var, şehzadeler yanıyor.
Şehzadeler yanıyor çezek! Ana!
O da ölmek senin için değer mi hiç sanmıyorum. Aman Allah! Kurtarın şehzadelerimi!
Kurtarın şehzadeleri, kurtarın aslanım!
Koşun!
Koş! <laughs> Kaçın! Adam çocuklar kebap oldu. Bir şey söyleyeceğim, arada o müderris gerizekası da yanmadı inşallah. Mehmet! Mehmet! <laughs> Adam yanıyor gene gel. Ha bu jenerikmiş pardon. Allah kahretmesin, çocuklar içeride aşırı yangından cinsiyet değiştirmişler. Mustafa olmuş Şule, Mehmet de olmuş Alara. Şehzade Alara. Aşırı yangından kız olmuş bunlar. Ha bunlar Refikalar pardon. Çek! Ha dur geliyor. Kim o? Vallahi geldiler chat. Allah'ım şükürler olsun. Ver müziği. Oğlum bu Hatice Sultan değil mi? Müziği ver dedim, Allah kahretsin. Klip yapacaktım ben, Hatice Sultan çıktı karşıma. Hatice Sultan senden ayrı bıktım, Allah kahretmesin. Ben klip yapacaktım. Ver müziği.
Karanlıklar içinden gün doğar ya, gidecek yerim mi var, diyecek sözüm mü?
Allah razı olsun Victoria'dan şehzadelerimizi kurtardı.
Yangın gördüm.
Yangın mı gördün? Allah kahretsin, karı aşırı vallahi billahi azgınlıktan Karadeniz şivesi yapıyor chat. Yangın mı gördün haberi? Nerede gördün? Sus orospi.
Ben biliyorum kim yaptı.
Kim biliyor? Kim yaptı?
Senin oğlun yaptı.
Ah siktire git ya.
Mustafa mı?
Mustafa da Mustafa saçlarım mı yandı lan içeride? <laughs> Mustafa sen kahküllü bir şeydi. Saçlarım mı yandı içeride? Vallahi billahi çocuğun saçlar gitmiş içeride. Yavrum benim ya.
Ben yangın çıkarmadım vallahi.
Ah canım yavrum benim. Ah canım. Çocuk da kendini ispat etmeye çalışıyor. <laughs> Ben yangın çıkarmadım ben dahi. Çek lan çek, Allah'ın belası çek. Psikopat. Küçücük çocuğu düşman belledi kendine, dengesiz.
Korktun mu dün gece?
Ben hiçbir şeyden korkmam. Kardeşim için korktum.
Nereye korkmadın lan, içeride aklın çıkıyordu. Pezevenk gördüm orada. <laughs> Saçlar yalarken nasıl bağırıyor var ya. Baba baba baba. Böyle bağırıyor. İçeride böyle yapıyordu. Bak bak Süleyman abi. İçeride Mustafa'nın haller.
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor.
Kafam yanıyor kafam. Gel bak bir.
Korktun mu dün gece?
Korkmaz olur mu? Kafam yanıyor diye bağırıyordu içeride.
Buyur Hürrem Hatun.
Bir haber duydun mu?
Kimden?
Sultanımla alakalı.
Alakalı mı? Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntı yokmuş abla, öyle söyleyeyim sana.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Kulağın açıktır senin.
Kulağım açık da götüm delik abla, Allah kahretmesin. Nereden duyalım anasını satayım ya.
Gece yine rüyama girdi. Mangala oynayalım diye tepemdeydi.
Mangala mı? O siktir geliyorlar. O siktir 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 chat. Ne oluyor? Süleyman abi. Allah! Kaçın!
Hünkârım.
Canım İbrahim.
İsabet aldık, batıyoruz.
İsabet mi aldık? O kadar belli ki isabet aldın, Allah kahretmesin. Sırılsıklam olmuşsun İbrahim. Sırılsıklam olmuşsun. Acil bir şekilde gemiden ayrıl İbrahim.
Hakkını helal et Pargalı.
Bin defa helal olsun.
Ah siktir, benim savaş anında korkudan işeyiş şeklim. <laughs>
Hadi.
Ay ay bu da ohrivi bir manyak olduğu için gene bayılacak dengesiz.
Nefesim kesildi sanki.
Allah vajinismus geçirdi galiba. <laughs> Ayrıl kanka.
Efendim, henüz teyit edemediğimiz bir haber aldık.
Yapma.
Hünkârımızın kadırgasının battığı söyleniyor.
Yapma. Öldü deme.
Köle değil misin?
Doğru mu?
Şimdi bittik işte. Şimdi bittiğimizin resmidir. Bence yeni padişah müderris olsun.
Yokluğun bir ateş yakıp kavurdu beni.
Hala yakın kavurdu. Neye kavurdu lan? Herif boğuldu lan. O sırada Süleyman Bey. Herif boğuluyor lan. Benimki başka bir boğulmaya benzedi gerçekten de neyse.
Yüzü beyaz olmuş, ne var?
Hünkârımızın kanı su batmış.
Eee, eee, Sümbül'den mi çıktı o ses? Kimden çıktı o?
Hakkın rahmetine kavuşmuş.
Gitti mi Süleyman'a? Bitti mi hikayemiz?
Hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi. Süleyman.
Oğlum baban ölmüş gülüyorsun Mehmet. Oğlum baban ölmüş diyorlar, Mehmet'ten çıkan ses. <laughs> Eee. Oğlum baban öldü lan, Allah kahretmesin lan. altı aylıkken tahta çıkacaksın Kamil.
Beni affetmedi hünkârım. Bak, mektup yazdım, cevap yok.
Mektup yazdın, cevap mı yok?
Küstü. Unutmuyor. Ne olur yine bir mektup yazalım. Ha?
Abla yazıyorsun sürekli, mektup yazıyorsun, adam sürekli görüldü atıyor. Demek ki adamın var yani bir işi var. Savaşın ortasında adama sürekli mail atıyor. Ya chat hakikaten bir şey söyleyeceğim lan. Buradan kız arkadaşlara sesleniyorum. Genelleme yapmıyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Sizin böyle bir duygusal trip işleriniz var. Diyelim sevgiliniz hünkâr. <laughs> <laughs> Boyfriendiniz bir hünkâr arkadaşlar. Bir padişah, profesyonel padişah. Ve savaşın ortasında can alıyor, can veriyor, kelle alıyor, kelle veriyor. Belki birilerini o sırada kaza oturtuyor ve mesajınızı birazcık geç geri döndü. Birazcık <laughs> o dönemin şartlarına göre geç geri döndü. Trip atar mısınız arkadaşlar? Atarsınız değil mi? <laughs> Ya arkadaşlar ne olur şu trip kaldırılsın artık ya. Bunu bir kaldıralım ya.
Yazık bize.
Yazık bize ya. Vallahi bize yazık ya. Hani bize de yazık chat ya. <laughs> İbrahim abi ne yaptık? İbrahim oh maşallahı var İbrahim'in. Nerede abi, yok mu Süleyman abiyle ilgili bir şey? Ya sen neredesin kaç ki?
Son anda kurtuldu. Marmaris'e otağına döndü.
Marmaris mi? Bir gitmişken mi güzel yaz tatilini aradan çıkartalım ha chat.
Senin savaş nizamın iflas etmiştir Piri Paşa.
Ah! Ah kuşum memik kuşum memik kuşum. Yanlış anlamazsan seni çok severim. Ah bebek yüzü memik kuşum ama senin gerçekten taktiklerinle vallahi suyun dibini boyladık usta.
Kaç kadırga, kaç Levent denizin dibinde.
Levent mi? Levent'i boş ver, Allah kahretsin. Doktor Suat bile gitti usta. Araya şaka. Ne yapayım anasını satayım ben sıkıntılı bir ortamdayız ya. Biraz kafamız dağılsın istedim, neşe olsun.
Neşe olsun biraz.
Ah yavrum çok da üstüne gitmeyin. Tamam neyse canımız sağ olsun. Yani elli bin tane adamımız öldü ama canımız sağ olsun.
Hünkârım.
Hünkâr mı?
Bu yüce makamdan azlimi istirham ederim.
Azlim mi? Babacım dur, Allah kahretmesin, bizim sistemimizde başarısız olduktan sonra istifa eden insan yok. Ya bu yavrum ne anlar bunun zaten geçen gün vallahi billahi ya yangında saçları da yandı bu <laughs> manyağın. <laughs> Bu ne anlar, bu nasıl yönetsin ülkeyi ya? Baba bu ülkeyi yönetse anasını satayım vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? bir dolar otuz iki olur ha. O derece. Bu ne abla, Allah kahretsin, Harry Potter da burada kalıyor. Ha? <laughs> Expectus Hünkârum. <laughs> Aha. Hoş geldin Kuma. Nerede benim koca?
Ağlamak yok.
Uy.
Yasak. Neden çabuk kabul ettiniz? Hürrem Hatun.
Allah. <laughs> Motivasyon konuşması yaptığın ortamda da bayılmazsın be abla.
Hürrem ne oldu sana?
Abla bu motivasyon konuşması yaptı, ondan sonra da bayıldı manyak ya.
Yok. Bir şey yok.
Hürrem aç gözünü.
Bayılmış, aniden düşmüş.
Motivasyon konuşmasını müziksiz yaptığın için sen bayıldın. Arkaya müzik koyacaktın, ondan sonra diyeceksin ki ben ve Allah.
Ben ve Allah.
Bak böyle yapınca ne oldu? Allah belanı verdi.
Allah belamı verdi.
Nisa suresi otuz ikinci ayet gelsin.
Nisa suresi yetmiş dokuzuncu ayet.
Üzülme Hürrem. İyi haber geldi. Hünkârımız yaşıyor.
Ha. Ha.
Ha.
Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Allah. <laughs> Allah. Allah'ım bismillah mı? Allah kabul etsin Allah. Oy loli de loli. Ha. Allah'ım bismillah. <laughs> Ulan aylardır biz Allah'ım bismillah söylüyorduk. O bu sahne miymiş meğerse chat?
Rodos Kalesi'ne çok önemli bir Venedikli mühendis gelmiş.
Gabriel Martinigo. Ne yaptığınızı anlamaya çalışıyorum ama anlamıyorum.
Gabriel Martinigo'nun çok fena bir taktiği var arkadaşlar. Bir şey yapacak bu pezevenk.
Evet, işte böyle.
Ne ki bu? Lan bu ne oğlum? El yapımı bomba mı bu? Allah kahretmesin, ben bunun ne olduğunu buldum. Sakın Süleyman Bey Rodos işi komple iptal. Herifler komple toprağın üstünü bebek bezi turşusuyla doldurmuş. Bizi onlarla öldürmeye kalkacaklar.
İbrahim gel artık. Dayanamıyorum. Bir işaret gönder bana. Öyle ihtiyacım var ki.
Vallahi billahi o sırada İbrahim de denize işiyor. O sırada İbrahim de denize kas suyu akıtıyor. Allah belanı vermesin İbrahim. Karı orada senin için aşk acısı çekiyor. Bu herif gümbür gümbür burada pargalı bir şekilde çöldürüyor. Ay karı doğuruyor.
Şehzade geliyor. Oğlum geliyor.
Kız olursa ne yapacaksın?
Oğlan oğlan olacak.
O, abi oğlum Allah cezanı vermesin Hürrem ya.
Kız olursa ne yapacaksın?
Oğlan oğlan olacak.
Ya Hürrem yanlış anlama da şehzade götümüzden çıkmaya çalışıyor. Affedersin. Hala bu vallahi bir karnın burnunda hala laf yetişiyor. Oğlum sıçıyor. Oğlum olacak sikerim ben. Oğlum olacak. Hala laf sokuyorsun be abla. Bırak boş ver bir çıkartalım çocuğu sonra sokarsın lafını ya. Hiç kendini ezdirmiyor. İnanılmaz bir çar ya.
Aleyküm ve rahmetullah.
Hah.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
İbrahim'cim. Herkes esselamu aleyküm ve rahmetullah. Önce sağına selam verdi. Herkes soluna selam verirken sen niye hala sağa selam veriyorsun Canikom? Ha? Yalandan sen siyasal İslamcı mısın lan yoksa? Hünkârım! Lan ya boş kötü düşen bak.
İbrahim!
E Allah. Neresi? Götüne mi girmiş?
İbrahim!
Hünkârım, bu hançerin çıkarılması lazım.
Ya zehirliyse? Dokunmayın hünkârım.
Dok <laughs> Toksik Ahmet İbrahim'e büyük takık ya.
Sık dişini Parılda. Sık dişini. Sık!
Süleyman abi daha çok sokuyorsun galiba. Allah kahretmesin. Benim dediğim gibi yapıyor. <laughs> Öldü deme. Öldü mü? Allah kahretmesin ya.
Devam et, çalsana. Ben gelince mi havan bozuldu? Azrail görmüş gibisin. Korkma, almayacağım canını.
Emin miyiz? Süleyman Bey içimize mi doğdu, emin miyiz? Büyük mü konuştuk? Ha? Hangisi?
Sana bir can borcum daha oldu. Nasıl öderim ben bu borcu?
Canımı almayan kafidir hünkârım.
Canımı almayan kafi midir? İptal.
Ben kardeş katili olmam.
Süleyman abi büyük konuştun.
Payitahttan hünkârıma mektup var.
Aa, mail geldi chat. sultan süleyman et gmail nokta com.
Başka mektup yok mu?
Size de var efendim.
Ne diyor? Ya varsa söylesene oğlum, billahi sormamız mı yok? Sormasak vermeyecek ha. Aha.
Pargalı.
Süleyman abi.
Bir haber mi var?
Var var, mail geldi.
O nedir? O da bana mı geldi?
Yok o. <laughs> Ya, ama bir şey söyleyeceğim Süleyman abi, bizim de bir özel hayatımız var ya. İbrahim'in Instagram D M'lerini okuduk. <laughs> Abi gözünü seveyim, YouTube içeriği çekmiyoruz burada Süleyman abi.
Canımın parçası sultanım.
Ay geldi gene. Ay canının parçasına sıçam.
Sabah yoktur ki gün yüzünüzün şiddetli arzusuyla ağlamamın feryadından gökler yarılmasın.
Slicktim einen Armen, ich kann nicht tagen sultanım.
Beş tane dişi çıktı.
Beş tane dişi mi çıktı? Ha dişi çıktı ha, ben de beş tane dişi doğurdu zannettim.
Diğer şehzadeniz karnımda tekme atıyor.
Ne bileyim oğlum, karı bıldırcın gibi Allah kahretsin üç günde bir yumurtuyor.
Vallahi benim canım. Ne gecem gecedir, ne günüm gündür.
Abla bir şey söyleyeceğim, sen yani mektup yazarken niye böyle bir de ekstra bir şive komisi geldi sana? Vallahi hünkârım yemin ediyorum size bak vallahi. Türkiye cennet, vallahi Almanya'da bizim konu düzenimiz var abla. Ay Hatice bir şeyler yazmış gene, günaydın cimcime.
En zoru bu kimsesizlik. Bahçelerde bir ağacın ardından çıkacağınızı hayal etmek.
Ay Allah cezanı vermesin, bahçelerde börülce. Nasıl Hatice görümce. Allah belanı vermiyor Hatice.
Bülbül güle aşık.
Hiç de bir şey anlamadı ki herif, vallahi bile gülbül'e aşık. Bülbüllüğe aşık.
Allah'a kavuştur bu aşık kulunu hünkârına diye dua ederdi.
Süleyman abi o da güzel de. Yanlış anlamazsak. Şu mesaj büyüktür ol ya.
Bahar günaydın. Instagram'da gezerken senin profilini gördüm. Durup selam vermek istedim. Uyandığında ilk duyacağın şey benim.
Tamam yeter, daha fazla kaldıramayacağım bunu. Tamam yeter artık arkadaşlar, günaydın cimcimenin gerçekten jübilesini yapıyorum artık, yeter. Oğlum Müdo'nun boğazına kalem mi kaçtı, ne oldu? Müdo! Aa ölüyor.
Sumpula!
Sumpul mu? Sumpula ne Allah belanı ver? Yok ampula.
Sumpula!
Sup.
Sumpula!
Sumpul değil abla, simpol.
Biri süklüm der, bu sumpul der.
Gözün aydın.
Sağ ol abla.
Maşallah. Nur topu gibi bir şehzade doğurmuşsun.
Bir Allah cezanı vermesin sen de vallahi. Oğlumuz olsa gelip hakikaten gözün aydın demeye gelmezsin şuraya kumanı. Ha?
Ben erkek doğuracak. Hep erkek doğuracak.
Ama büyük konuştun ama şimdi sen de bu lafı sokacak şimdi yani Mahidevrük.
Hekim kadın bizi bekler. Gidelim.
Dur yok gidemeyiz abla, şu anda bu laf sokacak, bu altında kalmayacak belli.
Daha çok şehzade doğuracağım.
Bu doğurur abla.
Ama sen bir kız bile doğurmayacaksın.
Oo! Ben dedim ama sana. <laughs> Ben dedim ama sana altında kalmayacak diye Devrük Mahuk. Bunun hala doğurgan bir potansiyeli var abla. Senin yollar kapalı biliyorsun artık.
Bu lafını unutma Hürrem Hatun.
Niye?
Sana bunu yedireceğim.
Bunu yedireceğim mi? Bunu yedirsen ne olur abla, Süleyman'a yediremedikten sonra, yanlış anlama da ya.
Emriniz olur sultanım.
Oo! Hürrem'i desteklemem. Mahidevran seni hiç sevmem. Seni de sevmem. Ama şuna da bu kadar laf vermeyin ya. Ha bu karıyla kapışamıyorsunuz artık chat yani buna yani buna selam vermeyin artık, buna laf sokmaya kalkmayın. Altında kalmıyor.
Kaç ay oldu? Yüzünü unutuyorum bazen. Korkuyorum. Siliniyor hayalimden. Kuş gibi narindi değil mi?
Narin, selvi gibi dalgalanıyor.
İbrahim sana ne oluyor ben anlamadım. İbrahim senin kime yandığın belli değil. Sana bir bakıyorum bir ara Süleyman Bey'e yürüyorsun. Hatice Süleyman Bey'in bacısına zaten yürüyorsun. E geliyorsun bazen Hürrem'le atışıyorsun. Hürrem'e yürüdüğünü de bazen düşünüyorum. E geliyorsun dönüyorsun burada herifin bir de yengesine şey manitasına asılıyorsun.
Tüy gibi adımları, sanki adım atmıyor. Gizli kanatlarıyla süzülüyor bahçede.
İbrahim sen ırz düşmanısın ya. Yok sen ırz düşmanısın sen ya. Sen var ya vallahi billahi Pargalı Behlül Paşa. Ben sana bir şey söylesem harbiden ırz düşmanısın sen ama ya. Hı?
Gözlerimi nasıl bir sihir etti felek.
Hürrem dön de götünü delek. <laughs> Ah, Süleyman abi böyle devam etmeyecek değil mi bu?
Instagram'da gezerken senin profilini gördüm. Durup selam vermek istedim.
Güzel.
Ne bu? <laughs> Abla ya gerçekten adam ne güzel böyle anlık mesela doğaçlama şiirler yazıyor sana Muhibbi. Verdiğin tepkiler gerçekten böyle hiç içimizi soğutmuyor ya.
Kimin bu şiir? Muhibbi'nin mi?
Bu
Mihrimah. Güzel isim koymuş validem.
güzel koydu. Sağlam koydu.
Benim güzel narin kızım. Annesine benziyor.
Benziyor benziyor ha, gözleri gözleri çekmiş. Ben bir tık da şeye benzettim biliyor musun Süleyman abi? Kavak Yelleri Aslı'ya benziyor.
Hele bir gel,
Cennetle cehennemin arasında bir yerdeyim. Araf'tayım.
Her şey senin gönlünce olsun. Sen eminim ki şu an bebek gibi uyuyorsundur.
Bunlar ne yapıyorsunuz burada? Allah cezanızı vermesin sizin ya. Ver baba müziği ya.
Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi. Altınlar dizi dizi.
Nereden geliyor bu sesler?
Gel abla, aşağıda valla tekno parti var, gel ya.
Gel gidip bakalım eğlencelerine. Keyfimiz yerine gelsin.
Tabii abla ya, boş ver bak, ama içeride Hürrem de var. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi abla.
Ne?
Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz abla, gel abla. Devriklerin en mahisi. Sakın kafayı sola çevirme. <laughs> Çünkü aralarda çok büyük bir tehlike var abla, biliyorsun. Az siktir.
Eğlence bitti. Durun. Gitmiyorsunuz.
Gitmiyoruz. Hatta karşılıklı oynayalım ya. Mahidevran ve Hürrem karşılıklı şöyle dans etmeye başlasanız şöyle bir yere evrilebilir biliyor musunuz sizin karşılıklı dansınız?
Çalın. Kesin şu musiki faslını.
Abla bir kesiyoruz bir açıyoruz, buranın da boku çıktı iyice yalama oldu ya. Arkadaşlar size diğer cariyelerin taklidini yapayım mı? Mahidevran müziği kapattırıyor, Hürrem açtırıyor. O sırada diğer cariyeler.
Altınlarım dizi dizi.
Yeter, yalama oldu insanlar, bu insanların da hakları var ya.
Ağalar! Tez İbrahim'i bulun bana.
Kaos var.
Her neredeyse derdest edip getirin.
Derdest, Allah kahretmesin. Derdest İbrahim, sana azgınlık bu saatten sonra serbest.
Asuda başım.
Gel buraya, gel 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 buraya.
Hünkârımız sizi getirmemizi buyurdu.
Ama öyle öyle elini kolunu sallayarak değil ha. Öyle helle celle değil yani, derdestli.
Tamam siz gidin, ben geliyorum.
Ya öyle bir sistem yok. Tak kelepçeyi, tak kelepçeyi koluna.
Haydi siz gidin, ben geliyorum dedim.
Haydi siz gidin. <laughs> İbrahim şey yap ya. Ya şeyi arayın ya. Yeniçeri ocağını arayın abi. Teşkilatı arayın, teşkilatı. Abi Süleyman Sultan tanıdıklarımız var desene. Hadi desene. Zaten bizzat o tutuklatıyor seni İbrahim. Odaya girdikten sonra İbrahim.
Allah belamı verdi.
Ananı avradını.
Gel.
İbrahim'in kafaya twerk yapacaklar galiba chat. Ay Süleyman abi, ben şimdi anladım. O aşk şiirini sana yazmadığını anladım ve trip atıyorsun değil mi?
Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana?
Buraya kadarmış Pargalı.
Aha.
Ben seni yoldaşım bildim. Kardeşim saydım.
Hünkârım.
Hünkârı.
Dedi hünkâra, hünkâra yok artık İbrahim Efendi. Ha? Azmış paşa.
Sen bana ihanet ettin.
Ben size ihanet etmedim.
Ah! İhanet ettin günden beri bende çok şeyler değişti İbrahim. Farkında mısın bilmiyorum, affet gidiyorum. Rodos'u bastığından beri müderris Hatçayı da hak etti sence, farkında mısın?
Siz ölüm derseniz ben ölüme giderim.
Gidek ölüme dedim, gidek ölüme.
Durun!
Stop! Uf! Allah kahretmesin. Kredi kartı ekstresi geldikten sonra babam.
Seni cehenneminden kurtaracağım Pargalı.
Cehennem geliyor. Ne oldu Süloş, niye tribe girdin gene?
Mühür mü? Hançer mi?
Ne bileyim Süleyman abi, şimdi bu nasıl soru? Şimdi mühürü seçersek ne oluyor? Hançeri seçersek ne oluyor Süleyman abi? Diken mi gül mü? Sen Süleyman'a gel.
İkisi de can alır.
İkisi de mi? Abla zaten her türlü can vereceğiz de yani. Hayatta başka ihtimali olmayan tek şey ölüm.
Senin layığın devleti aliyenin mührüdür Pargalı.
Süleyman abi. Ya. Ya. <laughs> Ya. Ya Süleyman abi. Ya ben şimdi Memik'in konumuna mı yükselttim bu adam? Memik emekli mi oldu?
Piri Paşa veziri azamlık makamından istifa etti.
İstifa etmedi, ettirildi. Bu imparatorlukta hiçbir başarı cezasız kalmaz. Memik'i harcadılar ya.
Rodos'ta yaşadığımız sıkıntıyı sen de biliyorsun.
Süleyman abi bir de şu bıçağı gerçekten burnumuza burnumuzu sokmazsan çok sevineceğim. Vallahi bile düşman götüne ya. Ha niye böyle veriyorsun anlamadım ki arkadaşlar ya. Bunu böyle alırsın verirsin. Bunu niye böyle alırsın? Bunu niye böyle veriyorsun bize ya?
Ömrümün son nefesine kadar.
Oğlum son nefesini de biz alacağız zaten, sus. Vay anam. E ama Süleyman abi bu kadar gerçekten operasyona gerek var mıydı? Adamı resmen böyle getirdi chat ya. Böyle bir sistem var mı ya? Yürü. İçişleri Bakanı olacaksın, yürü. Yürü çarım ağzına sen. Böyle bir böyle bir makam mevki atlama modeli ben hayatımda görmedim Süleyman abi.
Korktum Pargalı.
Ko- Oğlum nasıl korkmayalım Süleyman abi, aşk olsun ya. Mevki level atlıyoruz. Anasını satayım derdest getirip getiriyorsun buraya. Vallahi billahi aklımız çıktı ya.
İtiraf et, titrediğini gördüm.
E herhalde korktu enerji. E öyle şaka mı yapılır? Kışkırtma çekiyorsun adamı bildiğin.
Öyle bir getirdiler ki huzurunuza hünkârım.
Hı?
İnsanın aklına tek bir ihtimal geliyor.
Ya dedim herhalde kaza oturtuyor bu sefer. <laughs> Dedim yağlı, yağsız kazık hem de geliyor dedim yani. Ha, yekpare.
Ben de o ihtimali hatırlatmak istedim sana zaten.
Tabi tabi öyle bir ihtimal var gene. İbrahim. O kazık ihtimali hep var, aklında olsun o.